Onu o zaman yayın boyunca maalesef elinde tutacaksın.
Her gün takışım. Böyle tutarım.
Evet.
Tutarım ne var? Artık.
A milli takımı rakipleri belli oldu. NTV Spor'un haberi.
Tutmam zannediyorsun.
<laughs> Onu bir sesçi arkadaş halledebilirse ya. Brezilya'da düzenlenecek 2014 Dünya Kupası elemelerinin kura çekimi Rio de Janeiro'da yapıldı. Avrupa elemelerinde ikinci torbada yer alan milli takımın D grubundaki rakipleri Andorra, Estonya, Romanya, Macaristan ve Hollanda oldu. Ben yavaş yavaş okudum ama mikrofon hala takılamadı.
Sen istiyorsan abi şu tweetleri oku.
Yok yok.
En güzeli var.
Ben şu bak.
Şahin açık demiş ki Andorra hariç bütün rakiplerimiz Azerbaycan milli takımından daha güçlü.
Gökhan Tabakçıoğlu.
Yani diyor ki Azerbaycan milli takımını bile orada yenemedik. Biz nasıl bu gruptan çıkarız gibi bir umutsuzluk var.
Evet. Ama Gökhan Tabakçıoğlu da diyor ki normal şartlarda Hollanda'yla yarışmamız gerekir ama anormal şartlar olacağı için Romanya ile ikincilik mücadelesi veririz. O da umutsuzmuş ya. Gökhan Yılmaz gruptan çıkamayız diyor.
Melih Bostancı zor bir gruba düştük. Birinci belli, ikincilik için Macaristan en ciddi rakibimiz.
Birinci diyor Hollanda olur galiba, değil mi?
Zaten biz birinci olmadık bugüne kadar hiç biliyorsun. Yani o büyük başarılar sağladığımız zamanlarda efsane kadrolarımızın olduğu dönemlerde dahi birinci olamadık. Hep ikinci olduk. İkinci olarak ya direkt katıldık ya playoff sonrası katıldık ya da katılamadık.
Metin Akdoğan. Elemelerde rakiplerin değil bizim durumumuz önemli. Çünkü biz Hollanda'yı yenip Andorra'ya puan kaybedecek çılgınlık kapasitesindeyiz.
Evet, Azerbaycan, Malta bunların örnekleri.
Oktay İleri rakipleri Hollanda hariç iyi ama Türkiye bu belli olmaz. Gülnur Kılınç harika bir kura ama milli takım kolayı zor yapacak kapasitede olduğu için bekle bizi Brezilya diyemiyorum.
Ya klasik işte, yani herkesin söylediği bir şey var ya, ben de aynı kanaatteyim. Bu grupta dördüncü de olabiliriz. Dünya Kupası yarı finali de oynayabiliriz gibi enteresan bir durumumuz var bizim. Bu özelliğiyle herhalde dünyada tekiz yani.
Harun Ustabaş ne zaman birinci olduk ki yine ikincilik için oynayacağız.
Aynen.
Ozan Yılmaz bence yalnız Hollanda değil Romanya ve Macaristan zorlar. En iyi üçüncü oluruz bu grupta. Mahmut Danışmaz takımlara bakınca tek rakip Hollanda gibi ama sahada Andorra maçı bile zor geçer. Hasan Karakuzu grupta Hollanda birinci olur. Romanya ve Türkiye ikincilik için çekişir. Son iki maç öncesinde Türkiye ikinci olur.
Oktay Serdar, Türkiye'nin kendinden başka rakibi olmadığından hiçbir kuranın diğerinden farkı yok bence.
Şimdi grupları yani grubumuzu görebiliyoruz değil mi?
Görüyoruz.
Ha. Şimdi grubun enteresan <laughs> görmüştük, sen görmemiştin diyorsun.
Biraz önce de sen mikrofon takarken görmüştüm.
Şimdi şöyle bir durum var. Gruptaki başaltı takımlar, Tanıl Bora'nın deyimiyle Türkiye, Macaristan ve Romanya'nın tamamının ortak noktası yeniden yapılanma içerisinde ya da yeniden yapılanmaya niyetlenmiş takımlar, milli takımlar olmaları. Yani Macaristan da aynı şekilde, Romanya da aynı şekilde, biz de aynı şekildeyiz. Biz de 11'imizi sayabilecek durumda değiliz şu anda. Yani birkaç tane direkt oyuncumuz var ama deste küçük boy.
Diğerleri deste boy mu?
<laughs> Deste büyük boy. O şey değil mi? Sen bilirsin onları. Yaş grupları değil mi onlar?
Tabii şeyde başaltı da öyle biliyorsun.
Başaltı da öyle. Yani daha doğrusu Kırkpınar'da ve yani yağlı güreşte yaşa göre sınıflandırılıyor.
Başaltı işte 40 yağlı güreşte öyle şey sınıflandırma, evet.
Kiloya falan göre değil.
Evet. En şeyi tepe noktası baş güreşler, başaltı, sonra diğerleri geliyor.
Burada tabii benzetme. Tanıl Bora kullanır bunu.
Deste bu.
Ben çok beğenirim yani. Bayağı da yerleşti futbol, entelektüel futbol yazımına
Öyle bir şey var değil mi de?
yerleşmiş tabir oldu yani. Tabii öyle bir grup var.
Var.
Şimdi Hollanda'nın durumu ise enteresan. Kendi futbol stratejisinin, kendi futbol ekolünün hatta dışına çıkmış durumda. Hatta işte Hiddink tarafından, Cruyff tarafından bu futbolu, Hollanda futbolunu dünyada meşhur eden adamlar ve farklı kılan adamlar. İşte Hollanda biraz şeydir ya, Avrupa'nın Brezilya'sı gibidir ya. Hani zaman zaman Danimarka için de kullanılır ama Hollanda'nın başka bir teknik futbolu var.
Hı hı, doğru.
Mesela Hollanda biliyorsun Dutch lisan hani Almanca'ya da benzer, İngilizce'ye de benzer. Hani coğrafi olarak ikisinin ortasında bir lisan. Yani Almanca, Dutch, İngilizce böyle bir geçiş yapabilirsin lisanda. Ama futbolda öyle bir şey yok. Alman futbolu tamamen disiplinli, işte değişik bir futboldur. İngiliz futbolu bambaşka futboldur. Hollanda sanki hani Brezilya'dan alınmış gibi başkadır. Yani birbirine bağlayamazsın.
Doğru.
Yani dildeki o geçiş futbolda yok. Ya da işte diğer kültürün diğer alanlarındaki geçiş futbolda yok. Ama bugün itibariyle Hollanda başka bir şey oynuyor.
Futbolda bambaşka bir kültür yaratmışlar.
Evet. Ama bugün oynadıkları futbol çok enteresan. Yani hani Almanya falan sevilmez, işte antipatik bir takımdır falan denirdi eskiden. Almanya şimdi teknik ve sevimli bir takım oldu. Hollanda ise bayağı kendi işte Hiddink tarafından eleştirilen, Cruyff tarafından eleştirilen, dünya çapındaki Hollanda futbolunu sevenler tarafından eleştirilen bir takım oldu. Ama final oynadılar, kazanıyorlardı neredeyse Dünya Kupası'nı. İspanya gibi bir de
Bunu bu hale getirenler de o eski senin Brezilya gibi futbol oynayan takımın elemanları olan futbolcular teknik direktör <laughs> olduktan sonra senin dediğin takımı yarattılar.
biraz değiştiler. Yani Rijkaard ve Van Basten'den sonra bambaşka bir futbola geçiş oldu.
Evet.
Şimdi o yüzden hani bizim sevmediğimiz tarz bir futbol oynuyor Hollanda. Bizim kolay kolay yenebileceğimiz tarz. Eski Hollanda olsa o teknik futbol, biz onları bir şekilde bozarız. Ama şimdi bozan onlar. Çok yüksek tempoda oynuyorlar. Çok presli oynuyorlar. Sert oynuyorlar. Artık yani can sıkıcı derecede sert oynuyorlar ve direkt skor odaklı oynuyorlar. Yani adamlara gol atmak çok zor. Golü de bir şekilde buluyorlar. Yani santrforsuz oynadıkları bir Dünya Kupası'nda neredeyse Dünya Kupası'nı kazanıyorlardı. Dolayısıyla ben Hollanda'nın klasman dışı olduğunu, herkesi çok rahatlıkla geçebileceğini düşünüyorum. Bizim işimiz diğerleriyle.
Peki. O zaman
Yani Almanya kurası çekildiğinde de biz lider oluruz iddiası vardı. Ya olamayız. Yani mümkün değil. Öyle bir şeyimiz yok bizim. Öyle bir gücümüz yok. Yani olmaya uğraşır mısın? Uğraşırsın. Ama bunu direkt hedef olarak koymak mantıklı değil.
gruptaki gerçek rakibimiz Hollanda. NTV Spor'un haberi. Hiddink, Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde çekilen 2014 FIFA Dünya Kupası elemeleri kuralları ile ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun internet sitesinde yer alan açıklamasında gruptaki gerçek rakibin Hollanda olacağına dikkati çekerek benim için de ilginç ve zorlu bir kura bu. Son birkaç yılda hep pozitif sonuçlar getiren iyi ve genç bir kadro oluşturdular. Son Dünya Kupası'nda da final oynadılar diye görüşlerini aktardı. Hollandalı teknik adam Rusya'nın başındayken 2008 Avrupa Şampiyonası elemelerinde Estonya ve Andorra ile aynı grupta yer aldıklarını hatırlatarak bu ekiplere karşı çok dikkatli olup beklenmedik puan kayıpları yaşamamamız gerekiyor. Romanya'da, Andorra'da şu sıralar zor zamanlar geçiriyor. Sıralamadaki yerlerini yükseltmek için çaba sarf edeceklerdir ifadelerini kullandı. A milli takımın bir yenilenme sürecinden geçtiğini kaydeden Hiddink, Eylül 2012'de elemeler başlayana kadar kadromu çok daha deneyimli bir hale gelecektir. İşimiz kolay olmayacak ama takımımın elemelerde iyi oynayacağına ve sonuçta başarılı olacağına güvenim tam diye görüş belirtti.
Ne güzel.
O zamana kadar halledeceğim diyor.
Tabii hani bu çektiğimiz sıkıntıların şu andaki destabilize, istikrarsız durumumuzun da evet yansımaları ne olur?
Ne tür bir yansıması olacak?
Gerçi biz değişik bir millet olduğumuz için bundan avantaj bile çıkarabiliriz, evet.
Olmaz inşallah, olmayacak. Belki de olumlu bile yansıması. Doğru. Lider belli, ikinci kim? Sabah gazetesi. Brezilya'da düzenlenecek 2014 Dünya Kupası grup elemeleri kuralları önceki gün Rio de Janeiro'da çekildi. Türkiye D grubunda Hollanda, Macaristan, Romanya, Estonya ve Andorra ile eşleşti. Eleme maçları 7 Eylül 2012 ile 15 Ekim 2013 arasında oynanacak. Hollanda Teknik Direktörü Bert van Marwijk kura ile ilgili ilk bakışta zor bir grup. Türkiye ile Amsterdam'da oynadığımız son maç çok çekişmeli geçmişti. Macaristan ve Romanya'da zor takımlar derken Rumen futbolunun efsanesi Hagi de Türkiye yeniden yapılanıyor. Bu grupta ne olacağını onların karar vereceği kesin ifadelerini kullandı.
Evet, doğru bir yaklaşım. Birkaç görüş var.
Levent Tüzemen spor yazarı, evet, onun görüşü şöyle. Hiddink'in Dünya Kupası kuralları ile ilgili zor bir gruba düştük söylemine katılmıyorum.
Hollanda dışında kalan ülkelerin futbol gücü ve oyuncu kalitesi bizim gerimizde. Yetenekli ve genç bir jenerasyona sahibiz. Hollanda ile mücadele edebilecek kapasitemiz de var, diyor Levent Tüzemen. İskender Günen, Romanya ve Macaristan'dan çok Estonya'nın kilit takım olacağını düşünüyorum. Çünkü son yıllarda en fazla aşama kaydeden ülke Estonya. Hollanda bu grubun favorisi. Metin Tekin, birinci torbadan gelebilecek en güçlü 3 takımdan İspanya, Almanya, Hollanda biri geldi. Son Dünya Kupası finalisti olan Hollanda grup birinciliği için en güçlü aday olarak görünüyor. Türkiye'nin grup ikinciliği için Romanya ile yarışacağını düşünüyorum. Hala bir arayış içinde olan Macaristan'ın bu grubu ne kadar etkileyeceği belirsiz. Estonya'ya karşı 2010 Dünya Kupası elemelerinde bizim başımıza geldiği gibi deplasmanda sürpriz kayıplar olabilir. İkincilik için Romanya ile şansımızı eşit görüyorum.
Burada hani unutmamamız gereken bizim de bir geçiş döneminde olduğumuz, kadronun tam belli olmadığı, hani bizim başarılı olduğumuz dönemlerde genel itibariyle 4-5 direkt oyuncu sayabilir haldeydik. En azından hatta 2000-2002'de neredeyse takımın tamamını ezbere sayabilecek durumdaydık. Bugün itibariyle öyle bir şey yok. Yani bugün yani kesinlikle ya bu takımdan çıkmaz diyebileceğimiz Arda var. Aman sakat olmasın diyebileceğimiz Arda var. Mesela çok önemli bir oyuncu Tuncay artık orada değil. Yani geri dönüşünü bekliyoruz. Kim santrforumuz? Yani direkt bir santrfor, işte Hakan Şükür gibi. Tamam işte Hakan Şükür olmazsa zorluk çekiyor. Yok öyle bir adam yani. Kabul edelim bunları.
Hiddink de benzeri şeyler söylüyor ama.
Evet yani bunu oturtmamız lazım. Yani evet.
Oturacak, oturur o zamana kadar hallederim diyor.
Aynen öyle.
Vatan. Çok iyiler ama hiç çekinmiyoruz. Selçuk İnan 2014 Brezilya Dünya Kupası için çektiğimiz grup kurasını vatana değerlendirdi. Hollanda dünyanın sayılı takımlarından biri. Dünya sıralamasında ilk üçün içindeler. Bu onların gücünü gösterir ama bu kağıt üzerindedir. Çünkü biz saha içinde onlara karşı neler yapabileceğimizi kendimiz gördük. Az kalsın onları evlerinde yeniyorduk. Çok iyi oynadık. Oyunun kontrolü bizdeydi ve bu maçı kaybetmiş olsak bile bize büyük bir güç verdi. Hollanda ile kafa kafaya oynayabileceğimizi herkese ispatladık. Bu maç onlar için de bir mesaj olmuştur sanırım. Bize karşı sahaya çıkarken bizi küçümseyeceklerini hiç sanmıyorum. Macaristan ve Romanya ilginç takımlar. Bizim gibi istikrar problemleri var ama şunu unutmamak lazım. İki ülkenin de bir futbol ekolü var. Özellikle Macarlar son 2-3 yıl içinde milli takım düzeyinde çıkış içindeler. Deplasmanda onlarla yapacağımız maçlarda basit hata yapıp rakiplerimizi oyuna sokmazsak bizim için sorun çıkacağını sanmıyorum. Grupta birinci direkt gidiyor, ikinci ise playoff oynuyor. Biz birincilik için Hollanda'yla çekişeceğiz. Eğer Amsterdam'daki maçta olduğu gibi şanssız olmazsak biz birinci oluruz, onlar ikinci. Buna inanıyorum. Çünkü sahada oynayan bendim, benim arkadaşlarımdı ama yine de hatırlatayım. Önce gitmemiz gereken bir Avrupa Şampiyonası var. Oradaki işimizi görelim. Sonra Brezilya'ya bakarız demiş Selçuk İnan uzun uzun ve güzel açıklamasında.
Doğru bir yaklaşım.
Başarılar diliyoruz.
Vatan 60 bin kişi bekliyoruz. Suat Umurhan'ın haberi. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak karşılaşmada taraftara büyük iş düşeceğini belirten Başkan Sadri Şener, tribünlerde en az 60 bin Trabzonlu'nun kendilerine destek vereceğine inandığını söyledi. Şener maça en az 60 bin kişinin geleceğine inandığını belirterek taraftara da çağrı yaptı. Bordo Mavili takıma gönül veren tüm taraftarları stada davet eden Şener, taraftarlarımız bizi İstanbul'da da yalnız bırakmayacaktır. Stadı doldurup takıma bu zorlu karşılaşmada büyük destek vereceklerdir. Taraftarımızla beraber inşallah turu geçip Olimpiyat stadını şölen yerine çevireceğiz diyerek herkesi maça çağırdı.
Evet, dolması lazım stadın. Yani zor olduğunu düşünüyorum. Yani bu deplasmanda atılan gol mevzusu sebebiyle sadece o.
Evet.
Ama olmayacak bir şey yok tabii. Zannediyorum oyunun yapısında da bir değişiklik yapacağına dair Şenol Güneş'in haberler var bugün. Yani santrfor, iki santrfor Halil'le de oynayacağı, Burak'ı da üçüncü bir hücum gücü olarak sahaya süreceği. Adrian da var zaten. Yani iyi bir hücum takımı sahada göreceğiz. Hani ilk maçta savunma göbeğinin oyuna katılımında bir problem vardı. Boğuşmalarında da bir problem vardı rakiple ama daha çok oyunun kurmakla alakalı bir problem vardı. Bu sefer daha ciddi bir rol iş düşecek onlara. Çünkü hani Zokora'nın da o kadar defansın içinde kalacağını zannetmiyorum. Oyunun daha içinde olacaktır. Eğer savunma oyun kurulmasında takıma yardımcı olabilirse en azından keyifli, gollü bir maç seyrederiz. Tur ihtimali bence düşük. Tamamen şeyle alakalı.
Ama yok değil değil mi?
Yok değil. Yok değil tabii. Yani destek vermek gerekir sonuna kadar.
Akşam 2000'deki takım en iyisiydi. Arda Forfortuğ'un Ağustos sayısı için Ahmet Yavuz'a konuştu. Arda Turan çok konuşulan 2000 ruhu hakkında ilginç sözler söyledi.
Avrupa'nın en iyisiydi hatta. 2000'deki takım Avrupa'nın en iyisiydi.
Nasıl? Hı hı.
Diyor.
2000 yılındaki takım üst düzey oyunculardan kurulu muhteşem bir takımdı. O takımla hiçbir şeyi kıyaslamamak lazım. Takım